Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onur Koçoğlu. Bugün bir Freeride Street turu ile karşınızdayım. Hava 30 derece, yanıyoruz. Biraz otobüs bekleyeceğiz. Binebilirsek gideceğiz. Evet arkadaşlar. Otobüs işi iptal oldu. Çay yoluna geldik. Bakalım şimdi skate doğru gidiyoruz. Şafak'ın her zamanki gibi lastik patlak. Geldik neredeyse, bakalım. Evet arkadaşlar, asırlar sonra skate'e gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar, bugün Onur'la birlikte 180 bar atacağız. Eğer kazanırsam Onur bana çok güzel hediyeler alacak. Çeksene oğlum.
Olmazsa olmaz vazgeçilmezlerden bir rampa bağlamamız var ama hemen. Bağlayalım ama eskisi kadar olmuyor maalesef. Bilenler bilir de. Hadi deneyelim bakalım tekrardan. Ananı satayım. Oo, oğlum ölüyordum.
Süper.
Keşke 180 table'ı çeksek. Aşırı rüzgar var.
180.
Adam 180 atarken hala dönüyor. Evet, şimdi şöyle bir line belirledik. Büyük rampada 360. Ondan sonra quarter'da 180. Bu rampanın inişinde de bar spin fake'i deneyeceğiz. Hadi bakalım.
Tekte hadi. Ah lan. Tekte olmadı.
Yavaş yavaş. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi de ne diyelim? Pool'dan pool'u bağlayacağız.
Bakın buradan burası.
Ha, Şafak geldi. Bu
Geldi.
Görüyor musun? Ben Evet arkadaşlar, bu kaydıraklar çok dik yapmışlar ya.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, çok dik.
Kayamıyoruz.
Çocuklar çok
Zorlanıyor yani. Ankara Belediyesi Mansur abi.
Bak bir tane
Çok dik yapmışsınız. Çocuklar oyun parkı olarak kullanamıyor burayı.
Evet, bunları duymanız lazım.
Ayıp.
Evet arkadaşlar, şimdi Bedirci Pamuk abimiz 180 bar deneyecekmiş. Bar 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 bar. Double bar.
Aa, 1,5 oldu.
Bırakamıyorum burada. Büyük de yapalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki günden merhabalar. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki günden merhaba. Kamerayla arızalı bir sorun çıktığı için dün çekemedik geri kalanı. Yanımızda Erenciğimiz var. Namdiğer Gorelli Feri. Her neyse, şimdi yeni bir giriş yapmıyoruz. Mini skate'teyiz bugün, bir çekelim. İşte çek beni çek. İşte bugün de birazcık devam edeceğiz. Birazcık devam edecek. O kadar. Hadi videoya geçelim. Şimdi bu baştan bir bar drop atalım. Dönüyoruz, geliyorum hemen. Hadi. Şimdi Fabio abimizi taklit edeceğiz. Fabio'cuk oynayacağız. Çek kardeşim.
Fabio'nu.
Pardon. Kardeşim. Efe kardeşim çek. Oldu yani.
Oldu.
Oldu oldu. Burayı gepleyeceğiz şimdi. Efe'nin kafasından atlayacağım.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, yağmurdan kaçmak için bir... Evet, biraz yarım var oldu ama bak. Arkadaşlar. Hemen.
Evet arkadaşlar, ikinci oldu bu. Üçüncüyü de yapacağız şimdi.
Video 1,5 dakika oldu la, hadi.
Üçüncüyü yapıyoruz şimdi. Arkadaşlar olmadı.
Oldu kanka.
<laughs> Her neyse. Arkadaşlar yapacağım. Bir 180 atalım hemen.
Onu da atamadım.
180 de atamadık ama.
Başla.
Şu zoom atma.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. İki günün ardından. Yani planladığım gibi video oldu. Bu tarz videoların tekrardan gelmesini istiyorsanız beğenip like atıp abone olmayı unutmayın.
Prodüksiyon çek.
Şöyle evet, prodüksiyon.
Tabi.